Yanları az mı alalım? Yanları ne yapalım? Kazıyalım yanlarını.
Oo, geri yaslan sana zahmet. Biraz daha böyle geriye doğru çek. Evet.
Biraz böyle derken.
Ne kalacak? Buralar makine mi olsun?
Ama arkaları alalım, burası kalsın, önünü az alalım.
Tamam. Buradan da azalacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
Arkalar sıfır olsun.
Hı hı. Hepsini kazı yapacağız önüne. Yanları daha da kısa mı istiyorsun sen? Yanlarını daha da mı kısa istiyorsun?
Öyle şey oldu. Onunla tanıştık. Ya dedi sen ne arıyordun orası dedim. Ben de vallahi
Gel böyle.
Yıldızı. Çift sıfır.
Abartmıyoruz. Prenses sadece bana doğru eğileceksin. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Diyor ki ne kadar telefon
Şöyle. Ne kadar kısaltacak?
Birisi çaldı.
Esenyurt Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Tebessüm Durağı biriminde görev almaktayım. Bu birimde yetim ve öksüz çocuklarımıza her hafta haftalık olarak değişik projeler halinde görev alıyoruz. Bu haftaki projemizde de bayram öncesi kız çocuklarımızı, erkek çocuklarımızın kişisel bakımlarını yaptırdık. Kız çocuklarımızın saçlarını kestirdik, kendileri istedikleri şekilde. Erkek çocuklarımızın da tıraşlarını yaptırdık. Bugün onlar için geldik, buradayız. Bunu rutin halinde yapıyoruz. Şefkat Makası adı altında çocuklarımızın kişisel bakımlarını yaptırıyoruz. Kız çocuklarımızın saç kesimleri, erkek çocuklarımızın tıraşları. Bayramdan önce de bunu tamamladık. Bayrama kadar da rutin bir şekilde çocuklarımızın tıraşları devam edecek.
Allah belediyemize, Esenyurt Belediyemize razı olsun. Her ay bu iki arkadaşlar, kızların geliyor, çocuklara tıraş ediyorlar. Sağ olasın, Allah çok razı olsun, teşekkür ederim. Çocuklara sahip çıkıyorlar. Başka ne diyeyim? Allah onlara razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.